Bir zamanlar yemyeşil bir orman varmış. Kuşlar cıvıldar, sincaplar neşeyle zıplarmış. Ama bir gün, yaramaz bir kıvılcım olan ateş topu, kuru yapraklara düşüvermiş. Çatır çatır sesleriyle orman alev almış, hayvanlar korkuyla kaçışmış. Yaşlı Tospik dede, hemen su takımını çağırın, demiş. Fıskiyeci kurbağa, serin su ayısı ve hortumcu fil hızla gelmişler. Bir, iki, üç sula, diye bağırarak yangını zorda olsa söndürmüşler. Ateş topu hatasını anlamış. Tospik dede, ateşle oynamak çok tehlikelidir. Ormanlar evimizdir, onları korumalıyız, demiş. O günden sonra ormanda ateş yakmama kuralı konmuş. Unutmayın, küçük bir kıvılcım bile büyük felaketlere yol açabilir. Doğayı korumak hepimizin görevidir. Ormanlara sahip çıkalım, geleceğimizi güvence altına alalım.